Obur kıtası görüşlerinize adayız Sayın Cumhurbaşkanı. Merhaba asker. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Tören sorar mısın Sayın Cumhurbaşkanı? Sol!
Evet değerli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar yerleşkemizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecek. Sayın Meclis Başkanlarımızı ve Sayın Bakanlarımızı davet ediyoruz merdivenin başına doğru. Buyurunuz lütfen efendim.
Evet, saygıdeğer Hazirun, değerli konuklar. Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yerleşkesi ve Cumhuriyet Meclisi açılışını burada kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar'a takdim ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin saygıdeğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve heyetini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yeni yerleşkemizde görmekten dolayı duyduğum memnuniyeti paylaşıyorum. Halkımıza buradan bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Biz burada bugün çok önemli bir yerleşkenin açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Türkiye Cumhuriyeti'ne burada yaptıkları katkıdan dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Burada bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün simgesi bir abide asırlar burada duracaktır. Çünkü Kıbrıs Türk halkı çok büyük badirelerden geçmiş. Devlet kurmuş, cumhuriyet kurmuş ve şimdi burada bize layık Türkiye Cumhuriyeti'nin bize bir armağanı bu 500 dönümlük arazide Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi, Cumhuriyet Meclisi, Yüksek Mahkeme binası ve karşıda Osman Örek Caddesi'nin güneyinde Metehan sınır kapısına kadar 400 dönümlük arazide Milli Park ve dolayısıyla artık burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir simgesi haline gelmiştir. Bir kez daha katkılarından dolayı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.